9. nükteyi de okuyorum. Kısa, çok kısa çünkü. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak. Hani içeride Rablik taslayan o firavun var ya. Ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki: nefis Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyetini istiyor. İçeride kurmuş ya saltanatı. Birçok hizmetkarı var ya, ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Bakın, ne kadar azap çektirirsen çektir, onda kalır. Fakat onun damarını ne kırar? Açlıkla o damar kırılır kardeşler. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Sen kulsun der. Nasıl bir tokat iniyor? Hadisin rivayetlerinde vardır. Cenab-ı Hak nefse demiş ki, ben neyim, sen nesin? Ya nefis demiş, ben benim, sen sensin. Ya bu nasıl bir şey ya kardeşlerim ya? Rabbi ne diyor ya bunu? Rabbi ne diyor? İçeride böyle bir düşman var yani. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ki ben kimim, sen kimsin? Ene ene, ente ente, ben benim, sen sensin demiş. Hangi nevi azabı vermişse enaniyetten vazgeçmemiş. Ene ene, ben benim, sen sensin. Böyle kardeşler. Ben benim, sen sensin diyor yani. Mevhum bir rububiyeti var, firavunluk taslıyor. Sonra Cenab-ı Hak açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş ki ente rabbiyer rahim ve ene abdukel aciz. Ente rabbiyer rahim. Sen benim merhametli Rabbimsin. Ve ene abdukel aciz. Ben senin aciz kulunum ya Rabbi demiş yani. Allah Allah. Açlıkla adam olur. Açlıkla azap vermiş. Açlık aslında bir azap çeşididir kardeşler. Çok şeyi yaptıramadığın şeyleri, bak çok azaplar yapılıyor ama adam olmuyor. Açlıkla ne yapıyorsun? Bak açlık bir azap çeşidi ama diğer latifeler kimin için azap? Nefis için azap. Kalp için rahmet. Hayal için rahmet. Ruh için rahmet. Ve diğer o masum latifeler için rahmet kardeşler. Onlar nefsin tahakkümü altında ezilmekten bitmişler zaten. Cenab-ı Hak kardeşlerim işte o Ramazan'da ne yapıyor? O nefsin firavunluk cephesine darbeyi vuruyor.
Darbeyi vuruyor, indiriyor aşağı. Artık sıra ne? Bize düşen ne? Adem Hocam? Vurdu indirdi Cenab-ı Hak Ramazan'da. Kardeşler biz de o latifeler ne yapacağız? Hep ağlıyorlar diye. Bu sefer o ağlayacak, biz onları güldüreceğiz işte. Talim ettireceğiz. Değil mi? Onu bir daha orada o makamlara getirmeyeceğiz. Allah nasip etsin kardeşler. Amin. Yani bu bir hayat tarzı haline gelmeli. Bizim yememiz, içmemiz. İş kardeşler midede. Bakın dünya midenin etrafında dönüyor. Hani rızkın etrafında dönüyor diyoruz ya her şey. Ben sabah çıkıyorum vallahi kediye bakıyorum koşturuyor, kuş koşturuyor, insanlara bakıyorum koşturuyor. Hepsini uzat mikrofonu, niye koşuyorsun? Ne diyecek? Rızık. Rızık ne? Mideye hizmet ediyor ya. Mideye. Ya mideye ya şehvete. Bak ikisine hizmet ediyor. Beşer şu anda aklı fikri bunda kardeşlerim. Midesinin ve şehvetinin peşinde. İçeride nefis çünkü bunlardan besleniyor. Madeni bu. Lezzetini buradan alıyor. Ve diğer latifeler içeride perişan etmiş, ağlatıyor. Cenab-ı Hak kardeşlerim bu Ramazan'da buna dur diyor yani. Onu aşağı indiriyor. Artık o latifelere gün doğuyor. Artık bize düşen ne? İşte dil Allah demeye başlayacak kardeşler. Nefis, kalp, ruh aczini, fakrini hissedecek. Ramazan'da 30 gün bir talim edeceksin. Ondan sonra ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Bir ay ya, bir ay. Girdiğimiz farklı olsun, çıkışımız farklı olsun değil mi? Günahkarlar olarak gireceğiz ama affedilmişler olarak Rabbim bizi çıkarsın şu Ramazan'da. Kardeşlerim nefsimize söz geçiremiyoruz. Rabbimiz merhamet etsin de şu Ramazan'da bari değil mi? Şu anlattığımız şeyleri yaşamayı, hissetmeyi bizlere nasip etsin. Şimdi bu dersi Ramazan'a yakın yapıyoruz. Niye Ramazan'a yakın yapıyoruz Abdullah abi? Şimdi Ramazan'a yakın yapmasak, 15 gün önce yapsaydık nefis derdi ki ya daha 15 gün var ya. Değil mi? Ya unutulur zaten. Yarın ben aslında fırsat olsa yarın yapsak yani. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada kardeşlerim bu Ramazan Risalesi 2, 4, 8 sayfa. 9 tane nükte var. Bak her biri birbirinden muhteşem. Nasıl bir eser olduğunu şurada üstadımız diyor ki bu ikinci kısım 40 dakika süratle yazılmasından ben ve müsvedde yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet bulunacaktır. Nazar müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımdan rica ederim. Kardeşler 40 dakikada yazılır mı bu eser ya? Şu 8 sayfayı 40 dakikada geliyor. Bak bu ilhama mazhar olmuş ha. Ersin nasıl bir eser bu? Vallahi ilham ile yazdırılmış ha. Bak her bir cihette acayip nükteler, acayip hazineler var. Şu eseri Ramazan'da çok mütalaa edelim. O vurduğu zamanlar buraları okuyalım. Açalım bak. İbadettir ha. Anlayamıyoruz ya bak anlatıyor üstadımız. Şu eseri okuyan bir adamın Ramazan'la istifadesiyle okumayan adamın istifadesi aynı değildir bak. Kalıbımı da koyarım buna ya. Kardeşler ben burayı okuyana kadar ben oruç tuttum falan demiyorum ha. Allah kabul etsin diyorum sadece.
Açlık zannediyor. Aç kalıyoruz, bitiyor, akşam oldu, hadi iftar gelsin falan. Böyle zannediyorduk yani. Böyle değilmiş. İşin altında hikmetler var. Anlayamıyoruz, hikmet sahibi değiliz. Al işte hikmet ile yazılmış eserler. O Ramazan kitapçı veya telefonlardan açın kardeşler. Yani ebedi hayatı kazanmasına vesile olacak bir ayın içerisine giriyoruz bak. Bizim bir zebanımız olsun şu eser. Aç orada bir kardeşini mi gördün? Zaten o da kıvranıyor ya. <laughs> Belki yüzü güler değil mi? Onun nefsi belki kızacak. Bunlar isyan çıkartmışlar diye ama diğer latifeler ne diyecek? Oku kardeşim oku, ağzına sağlık diyecek ya. Kalbi ruhu öyle diyecek yani. Kardeşler okumak lazım ha. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade etsin.